Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün lan oğlum dur lan. Profesör olalım hemen. Hop profesör olduk. Oğlum gözlük çok çirkin lan. Harbi. Arkadaşlar bugün arkadaşlar dur bakayım moda gireyim ha. Bak şimdi arkadaşlar bugün oha lan gözlüğüm parlıyor. Size ışık yapayım mı? Nasıl parlıyor mu? Bugün 25 Nisan 2020 saat 19.22. Bugün hatıra videosu çekeyim dedim. Hatıra videosu olsun. Öyle bir hatıra videosu olsun arkadaşlar. Bugün işte Wolf Team oynadım. Video çektim. LoL oynadım. Video çektim. Bandicam'de 30 dakika 40 dakika oluyordu ama bugün süresi mi bitti ne oldu bilmiyorum. Bugün tekrar 10 dakikaya döndü. Yarın ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Moralim de biraz bozuk açıkçası çünkü. Yani neden moralim bozuk? Kanala video atıyorum, bir bakıyorum genelde 4-5 kişi. Bazen 10. Bazen hadi 20 diyelim. Hadi 20 diyelim. Diğerlerine bakıyorum abi. Adam atıyor mesela 5 tane. 1500, 2000 kişi izliyor. 5 çarpı 2000, 10.000 çok iyi bence ama işte ben bir atıyorum abi. 5 kişi, 10 kişi. <laughs> Bazen 20, hadi hadi 20 de kardeş de. Harbi diyorum. Yani bak harbi diyorum kardeş, bıktım yani. Ya bıkmadım aslında, seviyorum bu işi ama. Yardım et, yardım et, yardım et. Zor ya harbiden zor ama seviyorum. Hop kas videosu yapalım o zaman bu videoyu. <laughs> 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 4, 15. Hadi babalım. Babalım ne ya? Babacım desem anlarım da babalım ne ya? Babalım ne lan bu? Babalım ne oğlum? Abi ben niye video çekerken benim buradan aşağısı gözükmüyor abi? Çünkü bak aslında şöyle bir şey yapabiliriz ha. Oha. Oğlum bu güzelmiş lan. Harbi diyorum bu güzelmiş ha. Dur dur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekiyoruz. Kasım kasım. Oğlum dur lan dur. Sol kasımı oynatayım da bir kameraya bir çıksın baboli. Bekle. Hop hop hop. Bak. Dur bakalım bak şimdi arkadaşlar. Bak şimdi. Ona benim yatağımla gösterme lan yatağımı manyak. Bak şimdi arkadaşlar. Biraz sol kola geçelim.
Oğlum sol kolu daha iyi lan sanki. Dur bak şimdi. Bu video o zaman sol kol kasımı yapayım bilmiyorum ama yaparım bence. İnşallah öyle yaparız. Bak şimdi. Ama gözükmüyor şeyden. Yok kanki. Güneş vuruyor diyeceğim de akşam oldu lan. Yok, güneş hala var. Bak şimdi. Oğlum lan bir aksilik var da. Tam güneşin ortasına geleyim ha. Nasıl ama? Ah, acıdı. Neyse arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay diyorum. Hadi bay bay. Bay bay.